Sevgili Hobbyland takipçileri, hepinize merhaba. Bugün size ne akvaryumlardan ne de saatlerden bahsedeceğim. Bugün konumuz üç D baskılar ve üç D baskılarla yapılabilecek olanlar. Son dönemde sosyal medyada özellikle çok fazla konu olan üç D baskılar evlerimizin her yerini süslemeye başladı. Öncelikle üç D baskıya nasıl karar verdiğimi sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımızın bir tanesinde sizler için Las Vegas'taki Avengers Müzesi'ni ziyaret edip oradaki kahramanları tanımıştık ve güzel bir ziyarette bulunmuştuk. Bu ziyaret sonrası ben de Marvel ve D C koleksiyonu yapmaya karar verdim. Önce Alman Schleich firmasının figürleriyle başladım ve bu güzel figürlerden gayet memnundum. Ancak daha sonra Schleich firması bu ürünlerin üretimini bıraktı. Artık Marvel ve D C üretmemeye başladı. Ama benim koleksiyonumdan vazgeçmeye niyetim yoktu. Böylece kendimi üç D dünyası içerisinde buldum. Ve öncelikle bu işle uğraşan arkadaşlarla irtibata geçtim. Şu an gördüğünüz Daredevil, Iron Man ve Black Panther tamamıyla üç D baskı ve el boyamasıyla üretilmiş ürünler. Tabi bu ürünleri inceledikçe iştahınız ve merakınız daha çok artıyor. Ama istediğim kahramanların üretim dosyalarını bulamadığım zaman bu beni biraz daha hüsrana uğrattı. Ancak o zaman da kendim araştırmaya karar verdim. Bugün özellikle üç D dosyası arayışında olan arkadaşlarla birkaç bildiğim bilgiyi ve dosyaları en kolay nereden elde, elde edebileceklerini paylaşmak istiyorum. Ben internette pek çok araştırma yaptım. Web sitesi aradım. Çoğunun paralı olduğunu gördüm. Facebook sayfaları taradım. Ama bu işin en kolay yöntemi ve en hızlı yöntemi bugün size anlatacağım programdan geçiyor. Bu programın adı Telegram. Bilmiyorum, Telegram'ı hepiniz duydunuz mu? Şöyle, şimdi size telefonda bu programı göstermek istiyorum. Bu programı rahatlıkla telefonunuza indirebiliyorsunuz. Telegram yazıp ve gördüğünüz gibi tamamıyla bir WhatsApp uygulamasına benziyor. Burada şimdi size gösterdiğim Şöyle netleştireyim. Evet. S T L ile başlayan S T L Minyatür, S T L World, S T L Türkiye. Telefonumuz kapandı. Ve Anonymous S T L. Aramadan bu dört tane grubu buluyorsunuz ve gruplarına ekleniyorsunuz. Sonrasında malum üç boyutlu dosyaların üretim dosyaları da oldukça yüksek. Şimdi bilgisayarımıza girelim. Evet. Gördüğünüz gibi aynı programı S T L, e, Telegram programını bilgisayarınızda da yüklediğinizde ve bu grupları takip ettiğinizde rahatlıkla buradan bütün dünyada paylaşılan üç D dosyalarını bulabiliyorsunuz ki şu görsellerin mükemmelliğine bakabilir misiniz? Şöyle göstereyim size. Eğer siz de bir Marvel D C koleksiyonu ya da farklı bir koleksiyon oluşturmak istiyorsanız Telegram dosyalara ulaşmanız için mükemmel bir seçim. Burada dünyanın en iyi üç D kullanıcılarını ve çizerlerini bulabilirsiniz. Ben de bunu kimse paylaşmadı. Ben ancak kendim araştırarak buldum. Ama sizi bu konuda bilgilendirmek istedim. üç D ile ilgilenenler lütfen bu videomuzu seyretsinler ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Eğer bu tarzda çalışmalar yaptırmak isteyenler de varsa benimle kanalım üzerinden irtibata geçip bu çalışmaları yapabilecek arkadaşlara ulaşabilirler. Görüşmek dileğiyle. Hobbyland'e abone olmayı unutmayın.